Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Fransız kahvaltılarının vazgeçilmezi olan bu kruvasan tarifini vereceğim. Yapımı oldukça pratik ve çok da lezzetli. Mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Daha öncesinde ben birçok kez kruvasan tarifi denedim ama en iyisi kesinlikle bu tarif oldu. Bana güvenebilirsiniz bu konuda. Yapımı da gerçekten oldukça kolay. Lafı daha fazla uzatmadan hemen tarifine geçiyorum. Ama videomu izlerken öncelikle bana destek olmak için videoma beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir karıştırma kabına bir çay bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su. Isısını mutlaka kontrol edelim. Kesinlikle soğuk ya da çok sıcak olmasın. Sıcağa yakın ılık halde olmalı. iki yemek kaşığı toz şeker, bir paket instant maya. Bu malzemelerimizi karıştırarak üzerini kapatıp beş dakika kadar mayamızın aktif hale gelmesini sağlayacağız. Bu şekilde beş dakika dinlendirdiğinizde mayanız aktif hale gelip hamurunuz çok daha güzel bir şekilde kabaracak ve daha iyi sonuç alacaksınız. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ, iki çay kaşığı kadar tuz ekleyip tekrar malzemelerimi karıştırıyorum. Devamında unumu eklemeye başlıyorum. Bu tarif için dört buçuk beş su bardağı kadar un yeterli oluyor. Kesinlikle unun tamamını bir anda boşaltmayın yoğurma kabınıza. Yavaş yavaş hamurunuza yedire yedire eklerseniz daha güzel bir şekilde sonuç alırsınız. Hamur mayalamak birazcık sabır istiyor. Asla acele etmeyin. Bu hamurum olmadı diyerek sürekli un eklemeyin. Verdiğim ölçülere uyarak yaptığınızda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama yine de söylemeden geçmeyeyim. E, un miktarı markaya göre hafif değişiklik gösterebilir. Bu yüzden özellikle zaten, e, bu yüzden üzerine basa basa söylüyorum. üç buçuk su bardağı un ekledikten sonra biraz daha yavaş yavaş, gerekirse son aşamalarda üzerine serpe serpe hamurunuzu yoğurursanız daha güzel olur. Hamurumuzu ele yapışmayacak kıvamda elde etmeliyiz. Normal poğaça hamurlarına göre bir tık daha katı oluyor. Poğaça hamurları, açma hamurları biliyorsunuz ele hafiften yapışan bir kıvam istiyoruz. Ama bu kruvasan tarifi için ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur istiyoruz.
Ve benim hamurum oldu, artık tamamdır dediğimiz noktada üzerine hava almayacak şekilde kapatıp bir streçle ya da, e, hava almayacak şekilde eğer bir kapağı varsa kapatıp hamurumuzu bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Ve mayalanma sonucunda da hamurumuz bu şekilde kabarmış oluyor. Üzerine hafifçe un serperek hamurumun havasını alıyorum. Bu arada mayalanma sırasında da mutlaka, e, sıcak bir ortamda mayalanmasını sağlayın. Üzerini temiz bezlerle örterseniz daha güzel bir şekilde hamurunuz kabarır. Çünkü maya biliyorsunuz sıcak ortamda daha aktif şekilde çalışıyor. Soğuk ortamda çalışamıyor. İyi bir sonuç almak için işte hamur mayalamanın birkaç püf noktası var. Tümünü vermeye çalışıyorum. Umarım eksiğim kalmıyordur. Söylemeyi unuttuğum bir kısım varsa eğer yorumlarda da belirtebilirsiniz. Tezgahıma bir miktar un serptikten sonra hamurumu üzerine alıyorum ve dörde bölüyorum. Dörde böldükten sonra hamurumu her birini beze haline getireceğim. Oklavayla açılacak duruma gelmiş olması gerekiyor. Bu şekilde görüyorsunuz kenar kısımlardan orta kısma doğru hamurun daha düzgün bir şekilde beze oluşturmak için kenarlardan ortaya doğru alarak hamuru en sonda elimin ayasıyla yuvarlayarak beze haline getiriyorum hamurlarımı. Tüm dört parçayı da bu şekilde beze haline getiriyoruz. Bu arada videonun başında söylediğim gibi bana destek olmak için videoma beğeni yapmayı ve kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram kullanıcıları Instagram üzerinden de yine desteklerinizi bekliyorum. Oradan da beğeni yaparak, yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Instagram'ı aktif şekilde kullanıyorum. Oraya hatta tarifleri biraz daha hızlı şekilde atıyorum. YouTube'un edit süresi biliyorsunuz biraz daha uzun oluyor. O yüzden YouTube videoları birkaç gün daha gecikmeli olabiliyor. Eğer Instagram kullanıyorsanız oradan da takip edebilirsiniz. Bezelerimizi de hallettikten sonra hemen ya bir tezgaha ya da masanızın üzerine bir miktar unlayarak bezelerden ilk yaptığımız bezeden başlayarak sırayla açmaya başlıyoruz. Hamurunuzun mutlaka üst kısmına da un serpin. Oklavanıza yapışmasın hamur.
Hamurumu çok da ince olmayacak şekilde bir dört milimetre kadar kalınlıkta hamurumu açıyorum. Özellikle bu ilk bezeyi açarken tüm ayrıntıları da göstermeye çalıştım sizlere. Ara ara masanızın üzerine, yani hamurun alt kısmına ve üst kısmına mutlaka un serpin ki hamurunuz hem masanıza, oklavanıza yapışmasın hem de büyürken biliyorsunuz un da zaten, e, hamur bir miktar tekrardan içine alıyor. Hamurumu açtıktan sonra tezgahıma alıyorum. Ve üzerine tarife ilk başladığım zaman hazır ettiğim tereyağını üzerine sürüyorum. Tereyağını ocakta eritin, e, ama mutlaka o sıcağının çıkmış olması gerekiyor. Yani kaynar kaynar haldeyken hamurunuzun üzerine sürmeyin. Soğumuş olması gerekiyor. Daha sonradan, e, soğuduktan sonra sürme işlemine başlıyoruz. Bir kat hamurumu bu şekilde açıp oklavamla üzerine tereyağı sürdükten sonra yine ikinci kat hamurumu tekrardan açıp üzerine alıyorum. Bu şekilde dört kat açtığımız hamuru üst üste aralarına tereyağı sürerek üst üste alıyoruz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Ben bu, e, kruvasanı yaptım ve yiyen herkes de çok sevdi, çok beğendi bu tarifi. Yapımı da kolay olması büyük bir artı açıkçası. Biliyorsunuz böyle pratik tarifler herkes tarafından çok seviliyor. Bu tarifi geniş zamanlarınızda hazırlayıp dondurucunuza da kaldırabilirsiniz. Her zaman hazır bulunması için. Çocuklarınızın, e, beslenme çantasına da koyabilirsiniz. Benim gerçekten, e, bu tarif favori tariflerim arasında. Tüm hamurları üst üste aldıktan sonra bu şekilde hamurumuzu ikiye katlıyoruz. Ve katladığımız kısmın üst kısmına da, e, yarısına gelecek şekilde kalan tereyağımızı da sürüp tekrar üst üste katlıyoruz.
Ardından bir tabağa alıp dondurucumuza kaldırıp bir yirmi dakika kadar dondurucuda bekletiyoruz ki arasına sürdüğümüz yağ iyice donsun. Ve dondurucuda yirmi dakika kadar dinlendirdikten sonra hemen yine tezgahımın üzerine un serpip hamurumu üzerine alıyorum ve üst kısmına da tabii ki yine un serpiyorum. Ve açabildiğim kadar açacağım. Hamurumu açarken yine çok da fazla inceltmemeye dikkat ediyorum. Çünkü bir tık olsun yumuşak olmasını istiyorum. Çok böyle hani sert kıvamlı da olmasın. Daha sonra kesme işlemine başlıyorum. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Sonra her iki tarafı da üçgen üçgen olacak şekilde kesikler atıyorum. Boyutunuzu, boyutunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben ne çok büyük olmasını istedim ne de küçük olmasını istedim kruvasanlarımın. Bu boyut benim için gayet ideal. Hani ben daha büyük yapacağım da diyebilirsiniz tabii ki. Ve sonrasında hemen rulo şeklinde sarmaya başlıyorum. Sararken bile zaten üzerinde arasına tereyağı sürdüğümüz için o katmanlarını görebiliyorsunuz rahatlıkla. Bu şekilde tümüne şekil verip pişirme kağıdı serdiğim tepsime diziyorum. Görüyorsunuz çok güzel görünüyor gerçekten. Tümüne şekil verdikten sonra üzerleri içinde bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı süt ve bir tatlı kaşığı da sıvı yağ ilave edip çırptıktan sonra kruvasanlarımın üzerine sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sürmeye çalışın. Görüntü daha hoş olur o zaman. Ve sonra önceden ısınmış yüz seksen derece fırında kruvasanlarımın kızarana kadar pişmeye bırakacağım. Piştikten sonra da sonuç bu şekil. Dilerseniz arasına e, sarmadan önce, rulo yapmadan önce çikolata da sürebilirsiniz. O şekilde de sarabilirsiniz. Görüntü bu şekilde olur o zaman da. Çok lezzetli kruvasanlarımız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Servis sırasında tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serperek de servise hazır hale getirebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz videoma beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki pratik tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.